Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. İkizler Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım İkizler Burcu bize neler söyleyecek. Evet arkadaşlar, İkizler Burcu'nun tarot açılımına başlıyoruz. Şimdi öncesinde bir kader çarkı çıktı. Kader çarkı hep aynı zamanın, hep aynı döngünün içinde dönüp dolaşmak anlamına gelmektedir. Kader çarkı işlediğinde çok şey değişir. Bir değişim olur arkadaşlar. Uzun süredir çalıştığınız, emek verdiğiniz bir konuda uzun süredir belki de çok sabrediyorsunuz. Artmak, çoğalmak, yükselmek istediniz. Fakat burada kadersel olarak bir dönüm noktasına geldiniz. Çok emek verdiğiniz halde hep aynı döngünün içerisinde kalmış olabilirsiniz. Birinci olasılık bu. İkinci olasılık da arkadaşlar, uzun bir süredir beraber iş yaptığınız bir ortam, bir ortak durumunuz varsa, bir ortaklığınız varsa ve burada uzun bir süredir çalışıyorsanız burada emeklerinizin karşılığını alamıyorsunuz ve büyük pişmanlık, gece uykusuzlukları yaşıyorsunuz. Şimdi burada bir karar vermek istiyorsunuz. Karar aşamasına geçmişsiniz. İki kişi iki durum arasında kalmaktır kılıç ikilisi ve zihin çalıştırıyorsunuz. Burada gözü kapalı kişi hani gözüne perde inmiş gibi artık bunalıma girmiş, bir karar alma aşamasına gelmiş ve bunun da tam üzerinde gördüğünüz gibi kader çarkı var. Kader çarkında kadersel bir durum yaşanıyor anlamına gelir. Bir karar alacaksınız. Kılıç gibi keskin, net, dürüst, yalansız bir karar, bir netlik. Kendiniz için isteyeceksiniz ve daha da önemlisi işiniz için, verdiğiniz emekler için. Ben çok emek verdim, çok çalıştım, çok çabaladım, kendimi hep işe verdim. Hani işkolik bile olmuş olabilirsiniz. Buna rağmen pişmanlık yaşıyorsunuz. Çünkü işinizde hakkınızı alamamış olabilirsiniz. Mesela bir atama mı yapılacak? Bir üst seviyeye mi atlamanız gerekiyor? Bunu yaşayamamışsınız. Öyle söyleyeyim. Size hakkınızı vermemişler. İşte burada Kılıç gibi pasından, kirinden arınıp yarıp geçmek vardır. Netlik vardır. Bana karşı dürüst olsalardı her şey daha farklı olurdu. Onlar bana karşı dürüst olmadı. Burada istediğiniz tek şey adalet, dürüstlük, yalansız bir durum. Yani yalanın, dolanın olmadığı, hilenin olmadığı bir dürüstlük istiyorsunuz arkadaşlar. Burada da değnek şövalyesiyle, değnek şövalyesi tutkuludur, ateş elementidir. Atı hareket etmiş, yani böyle değnekler böyle tutkuyu anlattığı için şunu da söylemek istiyorum. Belki geçmişte bıraktığınız bir aşkınız var. Bunu düşünüyorsunuz. Hani bütün bu ortamlardan uzaklaşıp belki de hayatınıza birini almak istiyorsunuz. İkincisi de almış olduğunuz bu kararla alakalı bu kılıç asıyla bir karar alıyorsunuz ya arkadaşlar. Bu kılıç ikilisinden çıkıp artık bir karar alıyorsunuz ve harekete geçiyorsunuz. Bu anlamada gelmektedir. Evet, devam edelim. Evet, İkizler Burcu'nun açılımına devam ediyoruz. Evet, burada tılsım dokuzlusundaki kişi bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran, 9 tılsımla bu hayatta alabileceği en önemli tecrübeleri yaşamış, fazlasıyla bilge, halden anlayan, olgun, akıllı, zeki, kendi bolluğunda, kendi bereketinde olan bir kişi var arkadaşlar. Burada böyle bir durum var. Demek ki buradaki kılıç ikilisiyle sizinle işi arasında, sizinle para arasında veya sizinle kariyer yapma arasında gidip gelmiş, sizi geride bırakmış arkadaşlar ve kendini işine gücüne vermiş. Orada da verim alamadığı için işte burada bakın kılıç dokuzlusuyla pişmanlıkları yaşamış ve daha da önemlisi arkasından gelen kartımız kılıç onlusu. Güvendiği bir alan olmuş ve güvendiği alanda sırtımdan vuruldum. Ben sırtımdan vuruldum. Ben onlardan bunu hiç beklemezdim. Onlar biliyordu benim deli gibi çalıştığımı. Hani bu işi ben hak ettim veya bir yere gelmek varsa ben buraya gelmeyi hak ettim ama hak edişimi alamadım deyip büyük bir acı yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, burada da böyle çıktı. Kılıç onlusunda ilahiden gelen bu 10 tane kılıç ilahi adalet çalışır. Kişiyi böyle yere yapıştırır ve sırtına saplar, kıpırdayamaz. Tıpkı buradaki resimde olduğu gibi aslında burada ilahi adalet çalışıyor. Zaten ilahi adaletin çalıştığını biz burada kader çarkından da anlıyoruz. Yani kadersel bir durum yaşıyorsunuz ve artık bir karar alıyorsunuz. Sizin canınız çok yanmış. Özellikle emek verdiğiniz alanda, özellikle tılsım dokuzlusundaki kişi geride bırakıp tercih ettiğiniz bu iş, kariyer, parayla alakalı durumda büyük pişmanlık yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu pişmanlıkları ve bu acıları yaşadıktan sonra bunu kendinize de yaşatmışsınız, tılsım dokuzlusundaki kişiye de, ama onun öyle bir duruşu vardır ki o kendini geri çekmesini bilir. Ne zaman nasıl hareket edeceğini çok iyi bilir. Çünkü karşısındaki kişinin halini çözer ve ona göre bir duruş sergiler. Burada da değnek altılısıyla ben sadece işime verdim, iş, güç, kariyer, para peşinde koştum, zafer elde edeceğimi zannettim ama elimde kala kala büyük bir acı kaldı. Hem işimde istediğimi elde edemedim, hem de bana bu kadar değer veren, kendi bolluğunda, kendi bereketinde olan kişiyi geride bıraktım. Çok pişmanım, çok acı çekiyorum diyor arkadaşlar. Burada derin pişmanlık ve derin acı vardır ve en önemlisi de bunlar kadersel olarak yaşanması gereken bir durummuş. Şimdi sizden uzaklaşıp gittiyse ve gittiği alanda da bu kadar üzgün, bu kadar mutsuz olan, istediğini elde edemeyen bu kişi, belki de sizin aklınızdaki kişi, kim için izliyorsanız arkadaşlar, burada bir karma ödüyor. Çünkü burada çok büyük bir hata yapmış. Siz Allah'tan kendinizi geri çekmişsiniz. Evet. Kılıç onlusunun üzerine bir kart seçeceğim. Bakalım bize neler söyleyecek. Evet. Burada gerçekten değnek beşlisiyle hem bir çevre etkisi var hem de gerçek anlamda fiziksel olarak bir kavga var arkadaşlar. Hani çevre etkisi, laf, söz, dedikodu, bunları umursamış. Ben oralarda demiş zafer elde ederim. Çevre biraz kafasını karıştırmış. Çevreye uydum. Çok büyük hata yaptım. Şu anda da o çevre yüzünden çok büyük bir acı yaşıyorum diyor buradaki kişi arkadaşlar. Ve çok kafası karışık ve burada şunu da söylemek istiyorum ki Hem kafa karışıklığı hem yatışı var hem de hala yatıyor. Bakın yatıyor. Görüyorsunuz. Kılıç dokuzlusu, kılıç onlusu. Gerçek anlamda fiziksel bir kavganın içinde yara bere almış yatıyor da olabilir arkadaşlar. Burada bir yatış var. Yani bir ev ortamı, bir hastane ortamı ve en kötüsü belki bir hapis olayı gibi bir durumda yaşanıyor olabilir arkadaşlar. Ve bu durum sadece aldı verdi olaylarından dolayı yaşanıyor. Evet, size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları evrene gönderin. Videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.